Merhaba, ben diyetisyen Ayça. Bugün halk arasında sıkça geçen ama doğru mu yanlış mı tartışılan bilgileri konuşacağız. Doğru olabilir. Şöyle, şimdi aslında çayda belli bir miktar kafein bulunuyor. 20 miligram civarı. Eğer hamile annemiz, anne adayımız kafeine duyarlıysa açık içmesi onun için daha rahat olacaktır. Ama illa açık içilmeli mi? Hayır. Çok koyu içildiğinde, çok fazla içilirse herhalde rahatsız edebilir. Doğru. Çünkü ada çayı rahim kaslarını uyaran bir çaydır. Fitoöstrojeniktir. Düşüklere ya da başka rahatsızlıklara sebep olabilir. Yanlış. Aslında yediklerimiz de etkiliyor ama anne ne kadar sıvı alırsa, ne kadar su içerse o kadar süt üretimi artar. Doğru. Katiyen yenmemeli. Hem bakteri hem parazit açısından salmonellalar mı dersiniz, E. coli'ler mi dersiniz ya da tenya shigellalar mı dersiniz? Envai çeşit hastalık yaratabilecek patojen barındırdığı için et ve et ürünlerinin, yumurtanın iyi pişmiş olması ve güvenilir kaynakları olması çok önemli. Mutlaka doğru. Çiğ süte çok dikkat etmek gerekiyor. Salmonella içerebiliyor. Çiğ süt bizim ülkemizde böyle bir, nasıl desem, yumuşak karın. Ben genelde sosyal medyada çiğ süt tüketmeyelim, içme sütü değildir dediğimde vay efendim nasıl dersin, çiğ süt şöyle iyidir, bizim sütçümüz böyle deniyor ama ben katiyen çiğ süt tüketmem. Hatta çiğ sütten yapılmış herhangi bir tatlı, peynir, yoğurt tüketmemeye dikkat etmek lazım. Mutlaka UHT ya da pastörize olmalı. Yanlış. Aslında 200 miligrama kadar kafein tüketilebilir ama tabii ki her anne adayının ihtiyacı, vücudunun vereceği tepki de farklı. O yüzden de hekiminizle doğru dozu ayarlayabilirsiniz. Doğru. Aslında sadece gebelik değil, hepimiz için iyotlu tuz çok önemli ama gebelik döneminde bebeğin zeka gelişimi için iyot çok önemli. Bu yüzden iyotlu tuz kıymetli. Bazı kaya tuzlarında iyot bulunmuyor. İyotlu olması önemli. Doğru. Çünkü aslında her sütle birlikte acayip bir enerji harcanıyor. Yaklaşık 10 mililitre sütle de 7 kalori harcamış oluyoruz. Yani 100 mililitre yarım bardak süt 70 kalori yaktırıyor. Bu yüzden de enerji kaybı artıyor. O enerji kaybını destekleyecek dengeli ara öğünler anneler için çok önemli. Arttırabilir ama aslında yine burada da bütünsel bakmak lazım. Yani ne doğru ne yanlış diyeyim ben buna. Çünkü tek başına değil, yeterli sıvı alıyor mu anne, iyi uyuyor mu, stres durumu nasıl, yeterli besleniyor mu, İşte koyu yeşil yapraklı sebzeler olsun, baklagiller olsun tüketiyor mu? Bunlara bakmak çok önemli. Mucizevi süt arttıran bir besin yok.
Yanlış. Şimdi gebelik döneminde evet kanın hacmi artıyor ama annenin hangi kiloda gebeliğe başladığı, hangi koşullarda gebeliğin başladığı çok önemli. Ona göre, ihtiyaca göre beslenmek yine çok önemli.